Verilmiştir. Merak duygusu niye verilmiş? Ahireti kazanmak için. Ya beni bu dünyaya kim getirmiş? Bu dünyayı kim yapmış? Şu ışıkları, efendim güneş sistemini, yıldızları, nebatatı, hayvanatı, bütün mahlukatı kim yapmış? Biz bu merak duygusunu Allah bize bunun için vermiş. Ama biz merak duygusunu nerede kullanıyoruz? Boş yerde kullanıyoruz. Halbuki Cenab-ı Hak bize merak duygusunu kendisini tanıttırmak için vermiş. Acaba zat-ı vacib-ül vücut kimdir? Marifetullah, muhabbetullah. Bak onu tanımak için, ona kurbiyet kazanmak için verilmiş. Merak duygusu.
Asgari ücret kaç para olacak diye.
Ya, o da lazım bak. Tabii dünyevi ihtiyaçlarımız da lazım ama en büyük mesele ebedi hayat, Darüsselam'ı kazanmak için verilmiş. Ama maalesef dünya, dünya, dünya diye diye bediüzzaman ehli imanı da diyor, ehli dünya perest yapmışlar diyor ya. Biz de dünya perest olmuş. Uhrevi meseleler pek aklımıza gelmiyor yani. Halbuki dünyanın 1000 sene mesudane hayatı cennetin bir saatine mukabil gelmeyen, o cennetin dahi 1000 senesi Cenab-ı Hakk'ı diyor bir an görmeye gelmeyen bir hayata gidiyorsunuz diyor ya. Ne demek bu abi ya? Dünyanın 1000 sene mesudane bir hayatı. Dünyada 1000 senelik mesutlu bir hayat. Elemsiz, kedersiz, hastalıklı bir hayatı cennetin bir saatine mukabil gelmiyor. 20. mektupta geçiyor. <clears throat> Hayal bile edemez. Şu kafa var ya, hayal edemez. Cennetin bir saat, o cennetin dahi 1000 senesi Cenab-ı Hakk'ı görmeye mukabil gelmiyor ya. Rüyeti cemalullah diyoruz ya Rabbi senin rüyetini görmek istiyorum. Senin rüyetini, cemalullah'ını görmek istiyorum. Ya Rabbi biz cenneti dahi istemiyoruz. Rüyeti cemalullah bize kafidir demiş bazı evliya Allah. O yüzden dolayı demek ki en büyük mesele ne? Rıza-i ilahi ve Cenab-ı Hakk'ın rüyetini görmektir yani. Onun için demek ki bu talepler merak, hararetli muhabbet, aşk, sevgi, merak ve değişik duygular niçin verilmiş? Cenab-ı Hakk'ı tanımak ve ahireti kazanmak için verilmiş abi. Yoksa boş şeylerle verilmemiş, boş kafaya boş kafaya boş şeyleri doldurmak için verilmemiş ya. Ama biz tabii borç çalsın, gitsin işte öyle bir kafamıza göre takılıyoruz yani. Evet, bak şimdi. Umur uhrevi kazanmak için verilmiştir. O hissiyatı, yani o duyguları şiddetli bir surette fani umur dünyevi tevcih etmek, yani o duyguları tamamen dünya hayatına endekslemek, fani